Geç kalmadık değil mi?
Bunu anlayacağız.
Ne yapıyorsunuz memur bey? Tetris mi oynuyorsunuz memur bey? 2 saattir bekliyorum ya.
Estağfurullah olur mu? İşimi yapıyorum.
Heh, alo. Geldin mi abi?
Geldik Batu. A kapısının önündeyiz.
Heh, tamam abi. Ben de şimdi gönderirim. Zaten zor tuttum adamı. Şey diyeceğim, böyle saçlarını geriye taramış, beyaz tenli, top sakallı, koyu gri bir takım elbisesi var üstünde. Bir de elinde çanta, bilgin olsun. Tamam.
Tamam kardeşim, eyvallah.
Eyvallah.
Ah. Şöyle buyurun. Kariyerimde ilk defa bir metin okunuyor.
Herif bu.
Selim.
Tanıyor musun sen bunu? Kim bu?
Baybars'ın avukatlarından biri. Babana çalışıyordu. Şimdi onun yerini almış belli ki.
Halit abinin dediği gibi işte. Biri gelir biri gider. Hepsiyle baş edemezsin. Tabii yılanın başını ezmezsen.
Baybars Bey merhaba. Ya kusura bakmayın geciktim. Görüşmeden sonra beni orada tutmak için türlü türlü bahane uydurdular. Evet, şüpheleniyorlar tabii.
Tamam uzatma. Halledebildin mi sen onu söyle.
Evet. Aradığınız şey evde, üst katta, çalışma odasında, masanın üzerinde kuş heykelcikli bir kutu var, onun içinde. Baybars Bey, bu arada bir şifresi var. Şifre 248. Tekrar Baybars Bey.
Bekle.
Tarık devam et oğlum.
Gerizekalı.
Şifre 248.
Dün telefonlarıma bile çıkmıyordun. Ama bu sefer kendi ayağınla tıpış tıpış buraya kadar geleceksin Yavuz. Bu evde şunu çalıştıracak bir bilgisayar var mı? Bak açacağım ağzını. Ama sakın yanlış bir şey yapma.
Adnan'ınkini aldılar. Bir tek Efe'nin eski bilgisayarı var. O da çalışıyor mu bilmiyorum.
Güzel. Ağzını kapat, benimle gel.
Teyze, sen bunu giy üstüne. Arabanın üstü açık üşürsün. Ha?
Tamam, tamam, tamam.
Buyur amca.
Al bunu sen. Ama dikkat et. Fazlası adam öldürür. Sahi olma.
Eyvallah amca. Amca eyvallah. Eyvallah. Anne kapı açık. Gidebilirsin.
Tamam.
Oğlum ne adamsın ya? Rica minnet adam mı kaçırılır?
Bizim yöntemlerimiz başka. Sen neticeye bak.
Bir şey mi dedin oğlum?
Anne, biz seninle yola çıkmadan nereye gideceğimizi öğrenmek için bir foto çekineceğiz. Tamam mı?
Tamam dur şu başörtümü düzelteyim de.
Güzel, güzel. He. Ben şimdi silah çekeceğim ama korkma. Tamam mı?
Yok ben korkmam zaten. Ben alışığım yaramaz oğlumdan.
Tamam. Bak horozu inik. Tamam, sana doğrultacağım, korkma.
Hı hı.
Hiç yapmak istemiyorum. Beni affet, elini ayağını öpeyim, beni affet. Mecbur kaldım. Tamam. Azıcık korkmuş gibi yap. Tamam, bitti gitti. Tamam.
Tamam.
Ne yaptın? Fotoğrafları gönderebildin mi Yavuz'a?
Gönderdim Baybars Bey. Görünce bilgi vereceğim.
Güzel.
Daha ben o zamandan demiştim. Ta o zaman dememiş miydim Nezih'i vurduklarında? Hani halıya sarıp atmışlardı ya Azade'nin önüne. O zaman işte. Bu Baybars bitti demiştim.
Yine de insan inanamıyor. Yani kaçımız yüzünü gördük ki? Bizim doğru dürüst tanımadığımız adam polisin radarına girsin. Akıl alır şey değil.
Ya mevzu o değil. Kendini koruman yetmez. Asıl yanında yörendeki adamlara dikkat edecek. Seni bitirecek olanlar onlar. Avukatından kapındaki korumaya kadar. Kimsenin zaaf olmayacak. Müsaadenizle bu biraz acil. Sensin değil mi lan?
Heh. 2 gün önce kafamın üstünde mermiler uçarken telefonlarıma bile çıkmıyordun Yavuz. Ha? Ne oldu? İşte bak. Ben de senin beni aramanın bir yolunu buldum.
Ne istiyorsun?
Olanlardan haberim vardır. Bir süre ortadan kaybolmam gerekiyor. Sen halledersin diye düşündüm. Tabii bu resimlerin polisin eline geçmesini istemiyorsan. Yani benim için hava hoş. Artık hepiniz avcumun içindesiniz. Eğer ben düşersem hepinizi beraberimde götürürüm.
Neredeysen hazırlan, birilerini gönderip aldıracağım seni. O zaman nereye istersen gidersin. Uçağı da hazırlatıyorum.
Ha şöyle. Ha yalnız yolda başıma bir şey gelmez umarım. Çünkü eğer öyle olursa her halükarda bu resimler polisin eline geçer. Bunu tahmin edebiliyorsun herhalde, değil mi?
Konum gönder yeter.
Konum istiyor.
Ben gönderirim.
Bu teknoloji güzel bir şeymiş canım. Konum gönderiyorsun, fotoğraf gönderiyorsun. Öğrenmekte biraz geç kaldım.
Baybars'ı ver, anneni kurtar. Seçim senin.
Ne oldu?
Oğlun seni seçti teyze. Eşarbı sıkı bağla. Gidiyoruz.
Tamam sen çok yaklaşma. Oğlum yapma.
Görüş mesafesini kaybedeceğim yoksa. Açıyorlar arayı.
Tamam sen yine de yavaş git, anlayacaklar.
Takip ediliyoruz Selim Bey.
Allah. Kahretsin seni Emek. Alo Baybars Bey. Peşimizdeler, ne yapacağız?
Telaşlanma sen. Tarık'ı ver bana, ben halledeceğim.
Seni istiyor.
Buyurun Baybars Bey.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Selim'le işim bitti. Yakalanmayın.
Ne oldu, ne diyor?
Halledeceğim, merak etmeyin.
Hadi oğlum bas gazı biraz daha hızlı ya. Çık oğlum biraz daha hızlı ya.
Fark ettiler diyorsunuz yani.
Bas artık bas.
Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı Tarık, daha hızlı. Bas, daha hızlı. Bas.
Basıyorum Selim Bey.
Ne oluyor lan?
Kendi adamlarını harcayacak kadar köşeye sıkıştı.
Aynen, olumlu düşünelim bence de.
Haklı. Baybars adamlarından bu kadar kolay vazgeçmez. Hele ki bu kadar yalnızken.
Şunun bir telefonu falan. Batu bir şey attı, Baybars'a bir şey gösterdi demişti.
Ne oldu?
Şifre istiyor.
Açamaz mıyız bir şekilde ya?
Şu şeyi denesek.
WhatsApp'a bak.
Anne?
Şey yapma teyze, iyiyim. Ama bunu içmem lazım yoksa şey yapamam. Ne gülüyorsun lan?
Ne?
Sabahtan beri bir arkadaş düşünüyorum da teyze. Zamanında doğru yaptık sandık ama acaba şimdi yanlış mı yaptık diye düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun? Kime karşı? Ne diyorsun evlat?
O anladı teyze. Anladı. Ama anlaması yetmez. Affetmesi de lazım. O da olacak inşallah.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de bu haritalardan bir anlamıyorum teyze.
Önüne bak evladım.
Bakıyorum teyze, bakıyorum. Soldan gir diyor ama.
Korkma, yetişeceğiz.
Lan nasıl korkmayayım? Görmedin mi kadının halini? Kartal kendinde değil. Biz üç kişi kaldık. Allah'ım yemin ediyorum delireceğim ya.
Ya ben Şesuları falan mı arasam? Gerçi telefonum yok ama.
Ulan Şesuları arasan ne olacak? Şesu yapacak. Abi böyle olmaz. Ben işimi şansa bırakamam.
Efe, düşündüğüm şeyi yapmasam mı? Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
O yüzden önlem alıyorum ben de. Batu acil yardımın lazım. Bak çok acil.
Efendim? Tamam. Gelmişler. Arka tarafa park etmişler.
Güzel.
Hazırsanız çıkabiliriz.
Hı hı. Gözünüz aydın Aysel Hanım. Esaretiniz bitti. Benim de, sizin de. Hadi.
Adnan'ın evinde ne işimiz var lan? Ben benden.
Hakkı hadi.
Annen dışarıda. Nihayet.
Yanılıyorsun. Geç kaldın.
Yo. Karşı karşıyayız. Tam zamanında gelmişim.
Sakın ha. Sakın. Yoksa
Yoksa ne? Çeker vurur musun beni? Sen dün gece beni öldürmüşsün zaten. Korkacak bir şeyim kalmadı.
sen kendin için korkmazsın. Biliyorum. Ama onun için korkarsın.
Durum böyle olmasa, oradaki bir anne olmasa durma derdim. Ama
Ne bekliyorsun? At silahını.
Dokunma kadına.
Merak etme. Bugün senden başka hiç kimseye dokunmayacağım. At silahını!
Baybars Bey, orada mısınız? Sizi almaya geldik.
Görüyorsun değil mi? Bak, sen yine kaybettin. Bense her zamanki gibi kurtulmanın bir yolunu buldum. Neden biliyor musun? Çünkü sen aptalsın. Sevdiklerinin hayatını kendi hayatından daha fazla önemseyen bir aptal. Merak etme. Ona bir şey yapmayacağım. Ama senin için artık oyun bitti.
Baybars Bey, iyi misiniz?
Hadi, hadi, hadi.
abi, abi.
Hakkı nerede? Hakkı, şoförüm. Ortalarda yok. Onu bulmadan buradan ayrılmayın. Başımıza iş çıkarmasın.
Sizler devam edin. Ben arkadan geleceğim.
Aç aç aç.
Anne!
Kartal.
Efe beni korumak için bıraktı silahını.
Kartal.
O adam kalbinden vurdu, öldürdü, öldürdü, öldürdü.
Kartal.
Öldürdü.
Kartal!
Ay sen gene be.
Lan! Kartal!
Ay sen gene be. Allah. Ne alıyoruz? Aysel teyze iyi misin?
Ya Kartal ya.
Oyun mu lan bu? Çocuk oyuncağı mı bu?
Ne oyuncağı? Kartal. Oğlum ben gördüm. Seni o adam kalbinden vurdu. Gördüm, gözümle gördüm ben. Gözümle gördüm.
Doğru. Doğru söylüyor. Sahi vuruldum ya. Acıyor da burası. Vay. Al.
Şans eseri yaşıyorsun ya.
Adam nerede? Kaçırdınız mı?
Kim? Kimse yoktu biz geldiğimizde.
Ne aranıyorsun lan sen?
Hadi.
Kafası yerinde değil bunun hala.